Şu anda Karadeniz'in incisi Samsun'dayız ve Samsun'un incisi de Atakum'dayız. Yanımda Atakum'un en değerli, en tecrübeli gayrimenkul danışmanı Esra Akdoğan bulunmakta. Sizleri Esra Hanım'la tanıştırmak için sabırsızlanıyorum.
Kamu yönetimi mezunuyum. Üzerine MBA yüksek lisansı yaptım. Yaklaşık olarak da gayrimenkulün farklı sektörlerinde bir 3 yıllık deneyimden sonra şu anda butik gayrimenkul yatırım danışmanlığının broker ownerlığını üstlendim. Butik gayrimenkul yatırım danışmanlığı tamamıyla kişiye özel gayrimenkul yatırım danışmanı yatırımı yapmak isteyen danışmanlar için özel olarak kurulmuş bir ofis. Butik gayrimenkul yatırım danışmanlığı olarak gayrimenkul sektöründe yatırım yapmak isteyen danışanlara bekledikleri maksimum faydayı en üst düzeyde sunabilecek kişisel hizmet sunmak.
Yani sizi diğer gayrimenkul şirketlerinden ayıran, temel olarak ayıran en önemli özelliğiniz aslında kişiye özel hizmet vermeniz.
Evet, aynen öyle. Çünkü kişiyi tamamıyla iyi analiz etmek gerekiyor. Sektörü biliyor mu? Sektör bilgisi var mı? Veya hedeflediği süre, zaman, miktar, bunlar çok önemli ve bunları kesinlikle kişiyle paralel bir şekilde belirleyip ona göre sonuçlara ulaşmak en hızlı şekilde ve karşı tarafın tamamıyla beklentisini %100 gerçekleştirmek hedefimiz.
Peki Samsun yatırım için nasıl bir bölge sizce?
Samsun, Karadeniz'in gözdesi olmasının yanı sıra diğer çevre illerden de çok fazla bağlantısı var. Gerek hava, deniz, karayolları ağlarının ortak buluşma noktasında olmasının büyük bir avantajı var. Ayrıca Samsun'un demografik yapısı, coğrafi konumu gereği de hem dışarıdan çok fazla sayıda göç alıyor, hem de aynı zamanda kendi içsel yapısından, mesela Samsun'un farklı ilçelerinde farklı gayrimenkul yatırımları yapılabiliyor. Mesela Tekkeköy ilçesinde ticari yatırımlar için çok uygun çünkü sanayi bölgesi ve yapılan yatırımlar da bunu teşvik edince buna çok uygun bir hale geliyor. Ama mesela bir Çarşamba ve Bafra ilçesinde de tarıma uygun gayrimenkul alanında arsa yatırımı yapmak istenirse buna çok uygun. Ama yerleşim, işte daha çok konaklama, bir nebze olsun tatil için mesela 10 kilometre sahili olan bir Atakum ilçemiz var. Ve tamamıyla Samsun'un kendi içerisinde parlayan bir yıldızı.
Bizler de şu anda Atakum'da bulunmaktayız. Atakum'un dediğiniz gibi 10 kilometrelik bir sahil şeridi var ve bu anlamda tatil yapmak isteyen ya da buraya yerleşmek isteyen kişilerin gözdesi Samsun'da Atakum oluyor diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir durum daha söz konusu. Şimdi Atakum son birkaç yıldır, yani son 5-10 yıldır çok daha fazla kendi içerisinde de göç alan bir ilçe. Bunun sebebi ise buradaki lüks konut ve şehirleşmenin daha planlı ve düzgün gerçekleşmesi. Şimdi şehirde kentsel dönüşümün tamamıyla tamamlanamaması, karmaşık bir yerleşmeye sahip olduğu için böylelikle şehirdeki insanların çoğu da Atakum'u tercih etmeye başladılar. Veya işte tüm çevre ilçelerdeki insanlar da Atakum'un eğlencesi, konumu, yapısı ve hızlı bir şekilde büyümesi de onlar için artı bir etken oldu. Hal böyle olunca da Samsun ili gayrimenkul sektörü açısından yatırım yapılabilecek çok iyi bir seviyeye sahip. Neden derseniz biraz önce anlattığım gibi hem kendi içerisindeki demografik yapısı, hem coğrafi koşulları, hem dışarıdan göç alabilmesi, hem içerideki kendi ilçeleri arasındaki göç alıp vermeleri sebebiyle de hızlı bir dinamiğe sahip. Gayrimenkul alım ve satım, kiralama işlerinin çarpan katsayıları Atakum'da çok yüksek. Şimdi gayrimenkul takdir edersiniz ki birazcık daha uzun vadeli bir yatırım. Nakite dönmek istediğiniz zaman hemen elinizden çıkarmak ve istediğiniz bedel ve ücreti almak zorlaşıyor. Ama Samsun ili için bu risk birazcık daha bertaraf edilmiş durumda. Çünkü Samsun'da hızlı bir değişim olduğu için, hızlı bir döngü olduğu için gayrimenkul yatırımda da tabii ki bir nakdi yatırım kadar hızlı olmasa da ama gayrimenkul değerlerine oranla çok daha hızlı bir sirkülasyona sahip. Bu sebepten dolayı gayrimenkul yatırımı yapmak isteyen tüm yatırımcılar Samsun ilini gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Hem ticari, hem arsa, hem konut, bunların alım satım ve kiralamalarında oldukça verimli performansı elde edebilirler. Böyle bir fırsatı Samsun sağlıyor.
Sizden bir uzman tavsiyesi alalım o zaman. Tüm Türkiye halkı ve yurt dışından bizi izleyen izleyicilerimiz için şu an yatırım yapmak uygun bir dönem mi?
Samsun ili için Kesinlikle evet. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. 2020'nin Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında Türkiye'deki de genel itibariyle düşen faiz oranları ile birlikte Atakum'da mevcut konut stoğumuz neredeyse bitmek ve tükenmek üzere. Ki bundan sonraki yapılan tüm inşaat maliyetleri çok çok daha üzerinde olacağı için şu anda yatırım yapan danışmanlarımız aldıkları fiyatların çok daha altına, hatta aldıkları fiyatlara dahi yatırım yapamayacaklar. Yani mevcut yatırımları üzerine eklene eklene devam edecek. Ve bu ilerleyen süreçte de mutlaka ilerleyen süreçte de onlar için her zaman çok daha avantajlı durumda olacak. Şu dönemde yatırım yapmak avantajlı mı? Evet, bu dönemde de kendi içerisinde belki konut yatırımı çok mantıklı olmayabilir ihtiyaç haricinde ki ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Atakum özellikle kendi içerisindeki sirkülasyondan dolayı bu arz talep oranını karşılayacaktır. Ama daha çok mesela arsa, özellikle mesela bu yaşadığımız maalesef ki pandemi sürecinden sonra özellikle insanlar daha çok toplu yerleşim alanlarından veya işte toplu konutlar ya da işte çoklu binalardan ziyade artık daha bireysel yaşama dönme çabasındalar. Mesela bize de gelen talepler o yönde çok daha fazla. Daha çok işte şu anda yatırımcılarımız arsa üzerine ve işte o veya villa projeleri. Bu yüzden mesela bu sebepten dolayı özellikle Samsun'u villa siteleri kurulabilecek arsa yatırımcısı da şu anda çok. Bu da mesela bir ilerisi için yatırım faydasının yüksek olduğu bir yatırım.
Peki butik gayrimenkul olarak hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Butik gayrimenkul olarak gayrimenkul üzerine yapmış olduğunuz tüm alım, satım, kiralama ve bunlarla ilgili tüm süreçlerin hukuksal boyutunu veya işte resmi dairelerle ilgili olan tüm boyutlarını sizinle birlikte koordineli çalışaraktan sorunsuz bir şekilde çözüp sonuçlandırıyoruz.
Peki bu güzel hizmeti sadece Samsun halkına mı vermeyi düşünüyorsunuz yoksa ilerisi için şubeleşme planınız da var mı?
Tabii ki ilerleyen dönemlere istinaden şubeleşme gibi bir fikrim var. Ama bunu çok daha profesyonel bir şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Mesela şu anda almış olduğum kendi şahsi eğitimlerin haricinde bir gayrimenkul değerleme yüksek lisansı ile birlikte bir değerleme ofisi olaraktan tüm Türkiye genelinde kadın bir girişimci olarak yer almak istiyorum.
İzleyicilerimizin size daha rahat ulaşabilmeleri için bir sosyal medya hesabımız var mı?
Butik gayrimenkul olarak hem Instagram'da hem de kendi Web sayfamdan bana iletişim olarak ulaşabilirler. Anlattığım tüm hizmetlerden faydalanmak ve yararlanmak için tüm Türkiye'yi, Samsun'u ve yurt dışındaki değerli gayrimenkul yatırım hizmeti almak isteyen danışanlarımı Samsun'a ve Butik Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı Ofisi'ne bekliyorum. Gelin bir çayımızı kahvemizi içelim, tanışalım ve birlikte güzel işlere imza atalım.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de güvenilir bir gayrimenkul danışmanı arıyorsanız Esra Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.